Şimdi e, on ikinci ayın on beşinde piyasaya çıkacak olan kasetimden bir parça söylemek istiyorum.
Karakol. Ben bunu e, karakolluk olabilirim. Ben bunu e, nerede dinlemiştim?
Sayın Ferman Akdeniz'in eseri bu.
YouTube'da dinlemiştim.
Ferman Akdeniz'in, evet.
Ferman Akdeniz.
Buradan ona teşekkürler, sevgiler gönderiyoruz.
Evet.
Evet, Ferman Akdeniz. Selam olsun arkadaşımıza da.
La Nihamet. Bu parçayı özellikle dinlemenizi istiyorum.
Evet, bu bizim çıkış parçamız olacak.
Alkışlar Azer Bülbül için gelsin.
Ey daralır yüreğim, ay canım çok sıkılıyor. Ey gene gergin saatlerim başladı. Ay. Ey daralır yüreğim, canım çok çok sıkılıyor. Ey gene gergin saatlerim başladı. Ey bir fırtına ay, kopuyor içimde. Ey gene çılgın arzularım başladı. Ey bir deli fırtına kopuyor içimde. Ey gene sensiz çılgın arzularım başladı. Bu gece kapına dayanabilirim. Bağırı başım haykırabilirim. Ey bu gece karakolluk olabilirim. Yar, yar ben belanın ta kendisiyim. Ey yar ben senin sevdanım tam zirvesim. Ay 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 ay. Ey bu gece karakolluk bir olabilirim. Yar, yar ben belanın ta kendisiyim. Ey yar ben senin sevdanın tam zirvesiyim. Ay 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 ay. Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum bu gece. Yandım. Ey yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum. Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum. Ey bir deli fırtına ey, dönüyor üstümde. Ey gene gergin saatlerim başladı. Ey bir deli fırtına kopuyor içimde. Ey gene sensiz deli saatlerim başladı. Bu gece kapına dayanabilirim. Bağırı başım haykırabilirim.
Ey bu gece karakolluk olabilirim yar. Yar ben belanın ta kendisiyim. Ey yar ben senin sevdanın tam zırdelisiyim. Ay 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 ay. Ey bu gece karakolluk olabilirim yar. Yar ben belanın ta kendisiyim. Ey yar ben senin sevdanın tam zırdelisiyim. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Nasıl teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Bu gece kapıda.
Kapıda dayanabilirim, bağırıp açtımı haykırabilirim. Ey bu gece, bu gece karakolluk olabilirim. Yar ben belanın ta kendisiyim. Yar ben senin sevdan tam zır dersim. Ay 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 ay.